Merhaba arkadaşlar. Şu an çok sinirlendiğim bir olay oldu. Ya hatta ben anlatmayayım. Bir tane paket var. O pakette böyle buraya gelmeniz için bir şey var. Tamam mı? Öyle. Ama ben alt katı göstermeyeceğim. Orada internet kafe var. Böyle şifreyi yazdıktan sonra şey çıkıyor. Onlardan var, böyle bir şeyler çıkıyor. Yemek, buzdolabı küçük böyle hastanelerde, hastanelerde oluyor. Oradan dondurma aldım bir tek. Bir de orada bir amca vardı. Karadenizli adam. Kurbanım diyor ya. Çok gıcık oldum adama. Zaten oraları görmeye gerek yok bence. Çok sıkıcıydı. Ben bir baktım. Aslında orada videoyu başlatacaktım ama çok sıkıcıydı. O yüzden oraları göstermek istemiyorum. Zaten zaman da çok giderse çok olmaz. Yani kötü olur. Buraya geldiğimizde apartmana bir şey dökmüşler ya. Burayı temizlemiyor musunuz gerçekten? Yani bu arada ben ev bakıyorum. Yani böyle ofis yapacağım kendime, işler çok olursa. Ya da böyle ofis videolarımı da daha iyi yapmak için bir şey ya da böyle kışlık bir ev istiyorum. Kışlık ev bence güzel olur ama bu evde kullanabilirim ben. Buraya geldiğimizde şöyle bir çiçek var. Aşağı katta da vardı bir tane iki tane. Ama şu çok hoşuma gidiyor. Ben de evimde vardı herhalde. Buraya geldiğimizde ise apartmanımızdaki tek ev görüyoruz. Buraya geldiğimizde ise şöyle bir dolap var. Dolap bence çok güzel. Temizlik dolabı. Buraya geldiğimizde ise bir oda bizi karşılıyor. Yani bence çok ponçik olmuş, çok tatlı olmuş. Hem de böyle çok sade durmuş ve ayıcıklı. Ben ayıcığı, böyle tatlı ayıcığı çok severim. Ponçik böyle ayılar olur ya. Mesela şu karlı ayı benim, yani kar kutup ayısı çok hoşuma gidiyor. Yani kutup ayısı derken bu koltuk puf kutup ayısı çok hoşuma gidiyor. Ve şu ayılar çok hoşuma gitti. Burada bir sürü ayı var. 1, 2, 3, 4 yani 5, 6 tane daha var yani. Buraya geldiğimizde ise bir süpürge karşılıyor. Süpürge temizlesene şuraları. Heh, temizledi. Temizlemedi. Temizlesene oğlum. Aha, temizledi. Şimdi buraya geldiğimizde burada boş ya. Niye boş bilmiyorum ama çok hoş gözüküyor buralar şu anda. Yani tam bakmadım ama bence çok mükemmel gözüküyordur. Buraya geldiğimizde ise bir müzik aleti var. Burada bir çiçek var. Ben şu tabloya bayılıyorum. Tablo çok güzel bence. Buraya geldiğimizde ise bir yemek masası bizi karşılıyor.
Bence çok soluk duruyor. Çok sade duruyor. Ben bu arada dondurmayı yemeyi unuttum. Eriyecek gidecek. Sonra buraya geldiğimizde ise bir balkon var burada. Bunda 4-5 tane aşağıda var 2 tane. Bir de burada 2 tane var. Bence ama çok hoş duruyor yani. Benim evimdeki asansörümde de var. Buraya geldiğimizde ise mükemmel bir koltuk ve burada mükemmel bir manzara karşılıyor bize. Bence çok güzel ve şurada market var, fırın var. Yani bence çok iyi. Bütün ihtiyaçlar var burada. Buraya geldiğimizde yine dediğim gibi burada koltuk falan karşılıyor, çiçek karşılıyor. Bu arada bunu 5. falan görüyorum burada. Buraya geldiğimizde ise bir mutfak var burada. Mutfak bence çok tatlı durmuş, böyle çekmeceleri olan bir tezgah. Çok tatlı, çok soluk. Dolapta bir şey var mı? Yok. Yani vardır diye düşündüm de yokmuş. Buraya geldiğimizde ise bir şöyle televizyon bizi karşılıyor. Aa, onda mıydı ya? Neyse. Bu televizyon yani yansıtmalı televizyon bu. Yani televizyon bile değil. Ama şu salon çok hoşuma gitti. Baksanıza şu salonun güzelliğine. Bence çok şık durmuş. Çok da güzel durmuş. Bir de şu şey benim çok hoşuma gitti. Adamlar böyle bakıyor ya. Yamuk bakıyorlar televizyona. Buraya geldiğimizde ise perdeler var. Perdeler çok tatlı duruyor. Hem de yana açılıyor yani bu ortalara bile değil yani. Toca Boca iyi ki bunu yapmış. Buraya geldiğimizde ise hus falan fistan. Ay fistan diyorum ben ya. Bu şey çok hoşuma gidiyor. Şu el yıkama yerim. Ay şunu yiyelim artık, bitmedi be. Buraya geldiğimizde yine aynı şeyler ya. Ben niye aynı şeyleri tekrar tekrar gösteriyorum? Bence şu banyo ve şu şeyler çok güzel. Şu, şu, bu, bu. Hepsi çok güzel. Buraya geldiğimizde ise bu oda benim favorim oldu. Ya şu odaya baksanıza, çok tatlı ya. Ben bu oda keşke benim olsa. Bu oda bence ponçik bir oda. Zaten de olacağı kadar her şey var. Özellikle şu koltuk benim çok hoşuma gidiyor. Yani puf herhalde, puf. Evet. Ya koltuk ya da puf. Yani hangisini diyeyim bilmiyorum. Ama çok tatlı. Gerçekten Toca Boca gerçek yani Toca Boca iyi ki bu güncellemeyi yapmış. Çok güzel olmuş. Teşekkürler Toca Boca.